Lan, lan, lan bütün yükü bana verdin lan. Lan, lan bütün. Lan. Ah. Kaçın. Oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bütün yükü bana verdin lan.
Özür dilerim usta. Da usta. Yatağı yanlış yere koymuşsunuz. Yatağın ayağı kıbleye bakıyor. Burada hiç olmadı ki.
E o zaman düzeltin Hüseyin. Olmaz öyle günah.
Aa düzeltiyorum o zaman Hüseyin. O kadar kolay değil. Gel düzelt bakalım. Belimin fıtığı çıktı diyor mesela ya. Ya ayrıca kıble bu yanda, o yanda değil ki.
Yok. Yanlışım var usta. Kıble bu yan. Bu taraf. Ha böyle.
La oğlum bu yanda.
Yok bu taraf ya. Aha ya buradan. Kıble böyle ya.
Allah Allah.
He.
Ya ben Umre'ye gittim, Umre'ye. Kendi gözlerimle gördüm. Güney bu yanda, kıble de bu yanda işte.
He. Kıble kuzeyde değil miydi usta? Güney ise bu taraf. Tamam güney o taraf. Ama kıble kuzeyde ya, değil mi?
Kıble kuzeyde mi?
He.
La sus! Abdest almaz, namaz kılmaz, bana kıble dersi veriyor. Allah Allah, boşta gezenin boş kalfası kalk!
İyi ya tamam. Bir durun. Zaten işin başımdan aşkın. Bir de sizle uğraşamam. Şu fazlalıkları çıkarın haydi. Haydi.
Allah'ım yarabbim ya. Kıble kuzeyde diyorum, deli mi nesin sen ya?
Güney ise oradadır güney.
Sus! Konuşma. Lan denge diye bir şey bilmiyor mu arkadaşım? Bak. Dön! Dön bu tarafı.
Çevir.
Dön!
Ama bu ne?
Ne oluyor burada ya? Ne yapıyorsunuz ya burada siz? Ne kurcalıyorsunuz ya benim eşyalarımı?
Oğlum biz gelin odasını hazırlıyorduk.
Ya insan bir arar bir sorar ya. Ne arkamdan iş çeviriyorsunuz ya? Allah Allah! Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum. Burada mıydı?
Ha, buradayım.
Ramazan. Oğlum sormayayım sormayayım diyorum ama dayanamadım. Beni biliyorsun. Bu saçlar kimindi?
Ya ana boş ver ya. Önemli bir şey değildi. Ne yapacaksın o saçları?
Asuman'ındı değil mi?
Asuman ayrılırken hatıra kalsın diye verdiydi. Bak sakın kimsenin kulağına gitmesin, Asya falan söyleme ha, tamam?
Hiç söylenir mi oğlum? Onca şey yaşandı geldi geçti de. Sen Asuman'ı çıkaramadın mı kalbinden?
Ben nasıl çıkarayım ana? Öyle çık deyince çıkıyor mu? Sakın mı bu yani salayım daha Bozkır'a gitsin? Öyle gizli bir yangın gibi duruyor işte olduğu yerde. Ama şimdi boş versene şimdi, tamam demedim farz et bunları.
Demedim farz et olur mu oğlum? Bak böyle alelacele düğün ediyor. Sen emin misin? Bak sen çok mutsuz olacağın gibi. Bak düğün okundu ama kurulmadı en azından. Bak düğün kurulduktan sonra bundan geri dönüşü olmaz.
Ya biliyorum ana ben olmaz, tamam merak etmeyin siz. Ben her şeyi kabullendim tamam. Bak bu saç meselesini de kimseye söyleme tamam mı? Aramızda kalsın. Tamam.